Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Burada oyuncaklarınızla mı oynuyorsunuz? Bebeğinizi mi yıkıyorsunuz Candan? Candan bebeğini mi yıkıyorsun kızım?
Bak nasıl topluyor.
Ha, saçını mı topluyorsun bebeğin? Ne güzel. Muharremcan sen ne yapıyorsun oğlum? Muharremcan su içiyormuş buradan. Yaramaz. Daha yeni gördüm bak. Muharremcan arabalarınla oyna oğlum. Ağzına koyma bebeğim. Bırak. Al. Bak bak bak. Ne güzel bak oyuncak bak. Aa. Candan hadi bebeğini yüzdür bakayım. Yüzsün bebeğim bir.
Çık.
Yüzdür bakayım. Candan. Hadi beraber yüzdürün kızım. Muharremcan. Candan bebeğini Muharremcan'ın saçına sürüyor. Hayır. <laughs> Aa. <laughs> Muharremcan.
Anne burada kal.
Bak senin traktörün de buradaymış oğlum. Aa, Candan yüzdür bakayım bebeğini, nasıl yüzecek bakalım. Yüzdür bakayım. Hadi yüzdür bakayım bebeğini.
Ay. Çık çık.
Hayır yapma kızım, beraber yüzdürün. Hadi beraber yüzdürün. Candan. Ayaklarını bağdaş yap kızım. Candan ayaklarını bağdaş yap bebeğim.
Böyle ben.
Bağdaş yap, beraber oynayın hadi kızım. Aa. Candan hadi beraber yüzdürün kızım. Nasıl yüzüyor bebek? Hayır kızım yapma kardeş. Al Muharremcan sen bunu yüzdür gel. Bak. Aa ne güzel yüzüyor bak. Candan. Hadi beraber oynayın kızım.
Çık kayın çık.
Aa. Hadi beraber oynayın kızım. <laughs>
Atlı yapan bekle.
Hayır. Hadi bebeğin nasıl yüzüyor bakalım bir. Yüzdür bakayım. Nasıl yüzdüreceğim? Hadi bay bay yap bakayım. Aa suya tutuyor Candan bebeğini. Candan bebeğini suya mı tutacaksın?
Sıcakma. Sıcakma.
Aa bakayım ya.
Burada kalsın.
Orada mı kalsın? Bay bay yap bakayım Candan. Candan bay bay yap bebeğim. Hadi bay bay.
Burada.
Görüşürüz arkadaşlar.